Herkese selamlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlere logolu geçiş efekti nasıl yapabiliriz bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda kullanacağımız programlar PixelLab ve KineMaster programları. Şimdi videoya geçelim.
Öncelikle PixelLab'a geldik. Daha sonra buradaki yazıyı siliyoruz ve buradan Image Size deyip bunu YouTube kanal banner'ına ayarladıktan sonra arkayı transparan yapıyoruz ve buradan daha sonra bir shape atıyoruz. Izgarayı açıyoruz, mıknatısı açıyoruz ve bunu şöyle büyütüyoruz biraz daha. Daha sonra kenarını tam ortaya getirdikten sonra bunun rengini de yeşil yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Tekrardan bir shape ekliyorum. Bu sefer bunu bütün ekranı kaplayacak şekilde yapıyorum. Daha sonra hemen rengini ayarlıyorum. Daha sonra üstüne de bir tane logo ekleyeceğim bunun. Hemen logomu ekliyorum. Ve şuradan bir logo ekleyeyim. Nerede? Şuradan şu logoyu ekledim örneğin. Daha sonra bunu tam ortaya çekiyorum. Bunu yaptıktan sonra daha sonra bu yeşil katmanımızı alıp en üste çektim. Daha sonra arkadaşlar bunların hepsini önce bir tur birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra buradan Erase Color diyorum. Ve Erase Color dedim. Ve buradan yeşili yok ediyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu kaydediyorum öncelikle. Kaydettikten sonra bir adım geri, bir adım daha geri geldiğimde katmanlar tekrar dışarı çıkmış oluyor. Bunun kilidini kaldırıyorum. Ve bunu tekrardan ızgaraları da açıyorum. Yine tam orta kenarın diğer tarafına getiriyorum arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra yine katmanları birleştiriyorum. Katmanları yine birleştiriyorum. Ve yeniden Erase Color diyorum. Tekrardan yeşili seçiyorum. Ve bunu da kaydediyorum. Daha sonra KineMaster'a geçebiliriz. Evet, KineMaster'a geldik. Daha sonra buradan arka plan diyoruz ve bir renk seçiyoruz. Bu rengi daha sonra şöyle buradan yeşil yapıyoruz. Tamamen yeşil yaptım. Yeşil yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi yapmam gereken katman diyorum, medya diyorum ve PixelLab'da az önce hazırladığım iki görseli buraya hemen alıyorum. Öncelikle ilk görselimi ekledim. Daha sonra bunu buradan tam ekran yapamıyoruz. Çünkü tam ekran yaparsak animasyon veremiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bunu buradan büyütüyorum. Şöyle tam ekran kendim yapıyorum. Tekrardan en başa gelip katman deyip medya diyorum. PixelLab'a gelip diğer tarafın görselini buraya ekliyorum. Bunu da şöyle büyütüyorum. Ve artık sanırım oldu. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hepsini en başa çekelim tekrardan. Şöyle büyütüyoruz. Daha sonra arkadaşlar şimdi yapmamız gereken ise sıfır sıfır beş yüze gelmek öncelikle. sıfır sıfır beş yüze geliyoruz öncelikle. Hemen şöyle tam geldik. Daha sonra iki görselimize de anahtar simgesine tıklayıp bir artı koyuyoruz. Bunu iki görselimize de yapmamız gerekli. Daha sonra arkadaşlar İlk görselimize geliyorum ve en başa çektim. Daha sonra arkadaşlar yapmam gereken ilk görselimizi şöyle en dibe kadar gözükmeyecek şekilde, yani sıfır sıfırdayken çekmek. Bu sayede diğer pozisyona doğru gidebilecek. İsterseniz bu arada bu şekilde kullanabilirsiniz ama benim yaptığımı yaparsanız daha güzel olacaktır, emin olun. Daha sonra arkadaşlar sıfır sıfır üç yüze geliyorsunuz. Şöyle tam olarak bir gelelim. iki yüze geliyoruz öncelikle. Öncelikle bir iki yüze gelelim. iki yüze geldikten sonra bir artı ekliyoruz. Daha sonra bu artıdayken biraz daha kenara çekiyoruz. Bu sefer az görük-, az görünür olacak. Biraz daha bir kısmı gözükür olacak ama çok az bir kısmı. Daha sonra sıfır sıfır üç yüze geliyoruz bu sefer. sıfır sıfır üç yüze geliyoruz. Daha sonra buraya da bir artı ekliyoruz. Bu sefer de tam ortaya değil de ortanın biraz kenarına çekiyoruz. Bu sayede şöyle bir animasyonumuz oluşuyor arkadaşlar. Aniden böyle bir efekt oluşuyor. Daha sonra arkadaşlar üsttekilerin, üstteki animasyonlarımızın yerlerinin yardımıyla alttakinin de yerlerini işaretleyebiliyorsunuz. Daha sonra bu diğer resmimize de aynı işlemleri uyguluyoruz. Aynı şekilde kenara çekiyoruz, yok ediyoruz falan. Ben bunları yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen izleyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir animasyonumuz oldu. Daha sonra bunu buradan export diyoruz ve dışarı aktarıyoruz öncelikle. Evet, dışarı aktardık. Daha sonra geri geliyoruz. Tekrardan yeni bir proje açıyoruz. Buradan medya deyip az önce yaptığımız bu, e, logolu geçiş efektini alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle kapanıyor. Daha sonra hemen bittiği yerden sağ tarafından kesiyoruz ve buna çoğalt diyoruz. Çoğalttıktan sonra sondaki bölüme geliyoruz ve buraya geri sar diyoruz arkadaşlar. Bu sayede nasıl geldiyse o şekilde çıkmasını sağlayacağız. Hemen izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel oldu. Bunu da export diyoruz. Artık bunu da arkadaşlar green screen'ini yok ederek videolarınızda kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.